Şimdi epistemik evren dediğimiz evren hakkında birkaç cümle ederek felsefe ve epistemik evren ilişkisinden bahsedelim. Arkadaşlar aslında Platon'un doksa dediği dünya bizim epistemik evrenimizin kendisi. Yani duyulur ve düşünülür dünya. Burada hiçbir şeyi biz olduğu gibi bilmiyoruz. Buradaki bilgilerimiz algıda verildiği şekliyle bilmektir. Yani bize verilmiş haliyle, bizim dolayımımızdan geçmiş haliyle realiteyi biliyoruz burada. Ama bizim dolayımımızdan geçmemiş haliyle gerçeklik nedir? Platon'un,
Hocam özür dilerim, bize verilmiş algıyı açıklayacaktınız, oraya es geçtiniz.
işte onu anlatmaya çalışıyorum hocam. Şimdi Platon'un görünüş, gerçeklik ayrımında görünüş dünyası tam da bizim bu epistemik evrenimiz, bize algıda verilmiş gerçekliğimizin dünyasını ifade ediyor. İster duyulur düzeyde olsun, ister düşünülür düzeyde olsun, bu gerçeklik bizim eserimiz arkadaşlar. Bizim imkanlarımız onu yaratıyor.
Mağara alegorisinde anlatıldı.
Tam da bu. Yani şöyle diyelim. Renk diye bir şey var mıdır? Ama biz dünyayı renkli algılamaktayız. Yani daha somut şeylerden bahsediyorum ki daha otursun yani şeye. Soyut kavramlar daha müsait olabilir ama. Yani mesela renkli dünyamız var. Bu dünyanın hepimiz için renkli olması, renk körleri istisna. Dünyanın renkli olduğunun kanıtı olabilir mi? Yoksa dünyayı renkli algıladığımızın kanıtı mıdır? Bakın algı dünyasındaki bir durum bu. Şimdi özdeşlik, çelişmezlik ve üçüncü halin imkansızlığı neye göredir?
Bizim akletme eylemimize göredir. Tıpkı görmemin sınırı gibi kendi düşüncemin de bir sınırı var. Ve bu düşünce beni o üç temel ilkenin sınırları içinde kalmaya icbar ediyor. Peki benim kalkıp algıda veya düşünülür düzlemdeki algımda test edemeyeceğim bir mevzuyu algıdaki mantığımla ölçme durumum doğru bir sonuç ortaya çıkarır mı? Yaratılış gibi mevzunun yoktan mı vardan mı olduğuna algıda verilmiş gerçeklikle hükmedebilir miyim? Dolayısıyla bu hüküm hümanistik bir hükümdür. Platon ne diyor biliyor musunuz? Muhakemeyi terk etmeden felsefe yapmaya başlayamazsınız.
O zaman nasıl felsefe yapacağız hocam?
Aklın en büyük gücü kendini değilleyebilmesidir der Platon.
Bir daha söyler misin?
Aklın en büyük gücü kendini değilleyebilmesidir. Kendi sınırını fark edebilen akıl, kendinden ötesiyle artık farklı bir ilişki biçimi içerisinde kurar, kendini gerçekleştirir. Mesela Platon bize yine diyor ki, iyi varlık ve bilginin ötesindedir diyor. İyi varlık ve bilginin ötesindedir. Buna felsefede meon diyorlar. Var olan olmayan. Meontoloji. Duydunuz mu hiç bu kavramı? Var olan olmayanın bilgisi. Şimdi bunu düşünme, şimdi yani bize yerleşik düşünce bir şey empoze ediyor. Mesela bize diyor ki, Tanrı şöyle olmalıdır. Niye diyorsunuz? Çünkü başka türlü düşünülemez. Bakın çok tesadüf değildir arkadaşlar. Meseleyi biraz daha anlaşılır hale getirmek adına bu örneği vereyim size. Felsefenin tanrısı ile dinin tanrısı arasındaki fark burada ortaya çıkacak. Felsefenin tanrısı nedir? Nasıl tanımlanır? Kelamcılar yokmuş, kelamla ilgilenen arkadaş. Nasıl, ne diye tanımlanır? Vacibül vücut.
Hocam biliyoruz da acaba yanlış mı konuşuyoruz?
<laughs> Vallahi ben duyduğuma inanırım hocam. <laughs> Dinin tanrısı? Bildiğinizi söyleyin hocam. Yine söyleyeceğim, biliyoruz diyeceksin. Kadiri mutlak. Farkı ne?
Var olması vacip olan kudrette mutlak, mutlak kudret.
Sol.
Tamam, bu fark
Solda mantık salatası yapılıyor.
yani bu olsa ne olur, bu olsa ne olur? Yani mesela vacibül vücut desek Allah'a. Rahatsız eder mi bu sizi?
Şöyle olur hocam.
Varlığı zorunlu olan tek varlık Allah'tır.
Zorunluluk koşulu.
Hocam şöyle bir şey galiba.
Yani var olmaması mı zorunlu olsun?
Hayır, varlığı zorunlu.
Yani varlığı mümkün mü olacak Tanrı'nın? Elbette mecbur olacak, <laughs> zorunlu olacak.
Hocam şöyle galiba. Vacib vücut dediğimiz zaman kendi imkanlarımızı ortaya koyarak vardığımız bir sonuç.
Aynen öyle. Yani bizim aklımızın zorunlu varlık tasavvurunun tanrısı vacibül vücut. Burası felsefenin.
Ama bu anlamsız değil hocam.
Burada din çıkıyor. Elbette ki anlamsız değil. Doksa dünyasında anlamlı. Ama Tanrı'nın hakikati, Allah'ın hakikati hakkında vacibül vücutla mı konuşmak gerekir? Kadiri mutlak olarak konuşmak gerekir. Mesela yine açacağım mevzuyu. Filozofların delili, Tanrı'nın varlığını ispat delili nedir? Hayır, o filozofların değil. O kelamcıların delili.
İlk sebep.
İmkan delili. İmkan delili. Kelamcıların delili hudüs. Tabi diğer deliller filozofların değil demek için demiyorum. Ayrımı netleştirmek adına. Şimdi arkadaşlar, felsefede varlık vardır diyoruz ya. Varlık ikiye ayrılıyor. Düşünce bize böyle bir şey. Varlığı zorunlu olan varlık, bir de mümkün olan varlık. Mümkün varlıkla Zorunlu varlık ayrımı felsefenin ayrımıdır ve buradan hareketle imkan delili neşv-i nema bulmuştur. Denilir ki bize her şey mümkündür. Her mümkinin bir müreccihe ihtiyacı vardır. Bu müreccih de vacibül vücut olan Allah'tır. Rahatsız edici bir şey mi? Değil. Ama imkan halindeki varlık yokluk demek değildir arkadaşlar. Bu yüzden Tanrı imkandan fiile geçiren bir varlıktır. Yoktan yaratan değildir. Anlatabiliyor muyum? Yani Tanrı yoktan yaratan bir varlık değildir. Aklın ilkeleri doğrultusunda eyleyen bir varlıktır. Tanrı'yı da belirleyen ilkeler akıl ilkeleridir.
İşte vaciplik kavramı buradan ortaya bana bunu çağrıştırdı.
Yo, anlıyorum. Sizin niyetiniz çok çağrıştırdığı şey de burası aslında. Anlıyorum. Yani işin yani biraz daha açımlayalım diye ben bunları şey yapıyorum, söylüyorum. Şimdi imkan deliline niye kelamcılar sıcak bakmadıların cevabı burada gizli. Çünkü mevcut varlıkla, yani daha doğrusu vacibül vücutla her şey mevcuttur. Kimisi imkan halinde mevcuttur. Kimisi mevcuttur. Kimisi mevcudiyeti zorunlu değildir. Kimisinin zorunludur. Gibi bakın bu aklın kategorilerinin bizi varlığı düşünmeye sevk ettiği kıstaslar, sınırlar. Buradan kalkarak mesela Aristoteles'in hüle ya da hile dediği madde kuvve halindeki varlıktır. Yokluk değildir. Ama somut varlık da değildir. Mesela madde demek Aristoteles'te madde kuvve halindeki varlıktır. Yani maddenin form kazanmış ilk hali nedir? Cisimdir. Madde bütün formlardan soyutulmuş imkan halindeki varlığın adıdır felsefede. Bu yüzden imkandan fiile geçmektir yaratmak. O yüzden Tanrı'nın yaratması da yoktan yaratma değildir. İmkanı açığa çıkarmak demektir. İmkanı fiile dökmek demektir.
Çünkü madde ezeli.
Madde ezeli çünkü.
Madde ezeli. Başka ezeliler var mı? Tanrı ezeli. 2.
Ebu Bekir Razi'de var hocam.
Hareket. Tanrı'nın maddeyi kuvveden fiile geçirme fiilinin bir zamanı var mı? O da ezeli.
Yarattığı zaman,
Hareket. Zaman ezeli.
mekan.
Mekan ezeli. Bakın. Din diyor ki kardeşim bu kadar ezelilikle tevhid bir arada durur mu? Taaddüdü kudemadır bu. Ha, din ne diyor? Din diyor ki Allah kadiri mutlaktır. Aklın kategorilerine sığmaz. Aklın kategorilerini aşar. Aklın kategorilerine tabi değildir. Yani siz öyle düşünüyorsunuz diye öyle değildir. Ondan ötesidir. Her şeyden, her türlü eksiklikten münezzehtir demek bu. Subhanallah diyorsunuz değil mi? Yani tenzih ediyorsunuz bunu. Kadiri mutlak demek, onu belirleyen hiçbir şeyin olmaması demek. Hiçbir alt ve üst kategoriye tabi olmaması demek. Vahdet sırrı burada gizlidir. Ve hudüs delili her şeyin, Allah'tan gayrı her şeyin önceden yok iken sonradan var olduğu demektir. Yoktan yaratmıştır Allah. Vardan var etmemiştir. Yokluk var mıdır? El hak vardır ama bir şey değildir der kelamcılar. Bakın şimdi ben bir şeyi açıklamaya çalışıyorum. Bakın felsefe eğer duyulur ve düşünülür dünyanın mantığının içinde kalan bir eylemse, din ise bize diyor ki siz kendi epistemik evreninizde kalırsanız hakikati bilemezsiniz. Hakikat sizi aşar, onu bilebilmenizin tek imkanı haberdir. Haber gaybtan gelir. Anlatabiliyor muyum? Dini düşünce bize ilk defa en kadim haliyle de en aktüel haliyle de haberi bilgi kaynağı olarak sunan vahiy dediğimiz şey budur. Dolayısıyla gayiptir dinin bahsettiği alan, metafizik değildir arkadaşlar. Gayıpla metafizik arasında da bir ayrım yapın artık. Çünkü metafizik fiziğin metafiziğidir. Gayipsa fiziğin ve metafiziğin gaybıdır.
Gayb bizim epistemik sınırlarımızın fevkini ifade eder.
90'ın da dışına çıkıyor değil mi?
Epistemenin de 90'ı da, yani bizim gerçek anlamda episteme gaybla ilişkidir ve Allah'a aittir. İlim ve mülk Allah'ındır der din düşünce. O yüzden vallahu alemu bis sevaptır. O yüzden siz bilmezsiniz, Allah bilirdir. O yüzden ne ayrıdır ne gayrıdır. Anlatabiliyor muyum? Ne ayrıdır ne gayrıdır, öyle basit bir laf oyunu değildir. Benim epistemik sınırlarımla Tanrı'yı belirleyemem demektir. Yani ben Tanrı'ya fistan giydiremem. Ha ne olur yaparsam? Antropomorfizm olur. Bunun ben bir de bir ilaveyle işte felsefenin Tanrı tasavvuru soyut antropomorfizmdir diyorum. Yani düşünülür yollarla Tanrı'yı belirlemekle sadece duyulur düzlemde Tanrı'yı belirlemek arasında mahiyet farkı sadece birinin duyulur, birinin düşünülür düzlemde olmasıdır. İkisi de hümanistiktir. İkisi de Tanrı'ya varlık izafe eder. Ama kendi epistemik evrenimin kurucu mantığının içinde yaratılan bir Tanrı'dır bu artık. Benim algı düzlemime indirgenmiş bir Tanrı demektir bu.
Hocam peki burada ezeli olana ulaşılabilir mi yani? Tanrı'ya. Mesela Maturidi diyor ya, insan aklıyla Allah'ı bulur.
Ha
Aklıyla Allah'ı bulur bu.
ben bulabileceğini düşünmüyorum.
Yani buradan çıkan bulamayacak.
Ha, tabii bulamaz zaten. Bakın size basit bir şey söyleyeyim ben burada. İslam kelam geleneğinde aklı en radikal sonuçlarına kadar derinleştiren gelenek eşariliktir. Yani mesela İmam Eşari'nin hocası Cübbai'den ayrılırken gerekçesi şudur: İlahi olan beşeri terimlerle ölçülemezdir. Yani akıl bunu fark ettiği anda itizal ediyor, ayrılıyor. Yani aklı terk etmiyor. Akıl kendi imkansızlığını fark ediyor. Eşarilikle birlikte. Ama Mutezili düşünce olmasaydı Eşarilik doğamazdı.
Hocam ben Aslında Maturidi'de
Maturidilik Mutezile'nin biraz yumuşatılmış halidir.
öyle mi işte?
Ben öyle düşünüyorum. Yani çok hani bunları birbirini dışlayacak şekilde okumanız doğru değil.
Tabii ki.
Bunları süreklilik içinde okumanız daha önemli. Yani mesela şöyle diyelim. Müslümanlar düşünmeye başlıyorlar, anlamaya çalışıyorlar. İlk keşfettikleri şey yetileri akıl. Akılla çözebileceklerine inanıyorlar. Diyorlar ki ben iyi, kötü, hüsün, kubuh tartışması. Allah'ın varlığını, ilkeleri akılla bilebilirim diyor. Ve o zamanki atmosfer, o zamanki toplumsal epistemik pratikler bunları ona ikna edecek bir imkan sunuyor. Mesela size basit bir şey soracağım. Mesela bir Mutezile alime gitseniz, bir Eş'ari alime gitseniz, bir Maturidi alime gitseniz, deseniz ki eşcinsellik iyi midir, kötü müdür? Hüsün mudur, kubuh mudur? Hepsi kubuhtur der, değil mi? Yani ortak bir şeyleri var. Mesela hiçbirisi eşcinselliğin yani olabilir diyebileceği bir şeyi göremeyecektir.
Objektif yaklaşabilirler.
Yani
Yani mesela İslam hukukunda böyle bir ayrım var ya, o tarz kişilere karşı koyulmuş kanunlar var. Mesela bu da objektif bakıldığı göstergesi değil midir?
mesela işte bu objektifliği mümkün kılan mantık. Herkes tarafından kabul edilmiş bir mantık olduğu için çok problem yaratmıyor. Mesela işte mesela bir Mutezile alim dese ki kardeşim yani görmüyor musun? Mesela akılla ben eşcinselliğin kötü olduğunu söyleyebilirim der. O zamanki düşüncenin sosyal dünyası böyle bir meşruiyet mantığıyla işlemeye müsaitti. Ve bunun hakikatini kavrayabilecek bir güç yoktu ortamda. Ama mesele derinleştirildikçe bu kadar basit olmadığı ortaya çıktı. Eşcinsellik kendinden kötü müdür? Kendiliğinden kötü müdür? Yoksa Allah kötü dediği için mi kötüdür? Soru burada katmerli hale geliyor. Bunu daha anlaşılır bir örnekle vereyim size ben. Mesela aynı eylem nikahlı aynı kişiler tarafından gerçekleştirildiğinde helal, nikahsız gerçekleştirildiğinde haram. Eylem aynı eylem. Kişiler aynı kişiler.
Buradaki helallik ve haramlığı belirleyen şey eylemin kendisi olabilir mi? İmam Eş'ari diyor ki bakın eylem aynı olmasına rağmen eyleme yüklenen değer farklılaşıyor. Demek ki değerler ve anlamlar özsel değil, itibaridir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu akılla fark ediyor İmam Eş'ari. İmam Eş'ari hangi organıyla düşünüyor, hangi yetisiyle düşünüyor? Aklın dışında bir şeyle mi düşünüyor zannediyorsunuz? Akıl radikalleşerek düşünüyor kendini. Yani başlangıçtaki inancının farkına varıyor. Yani akılla hakikati bilebilir miyim diye baştan evet bilebilirim diye düşünüyor ama sonra bunu derinleştirdikçe bu mevzunun aslında akılla ilgili bir mevzu olmadığını, aklın bunu belirlemeye muktedir olmadığını fark ediyor. Değerlerin, anlamların ve hakikatlerin itibarı olduğunu fark ediyor. Bir fark ediş. Ve oradan hareketle kendini değilleyebiliyor. Buyurun hocam.
Kasım Hocam şimdi benim klasik sorum var. Onu sorayım. Akıl, işte Maturidi'nin aklıyla mesela Aristo'nun aklı aynı akıl mıdır?
Hı hı.
Buradan yola çıktık. Kur'an'da işte diyor ya, Hatamallahu ala kulubihim diyor da Hatamallahu ala ukulihim niye demiyor? Veya biz işte kalb ile, dil ile ikrar, kalb ile tasdik ettik diyoruz da niye aklımızda tasdik ettik demiyoruz? Yani Maturidi'nin aklı dediğimiz akılla bulduğu şey de kullandığı akıl, Aristo'nun kullandığı akıl mıdır?
Yo, Aristo'nun kullandığı akılla Maturidi'nin kullandığı akıl aynı akıl değildir. Ama ortak şey şudur. İnsanın düşünme yetisiyle Allah'ı bulup bulamayacağı meselesi.